Belki aranızda beni daha önce izleyen olmuştur. Geçen sene YouTube macerama başlamıştım ama sezonda çok fazla yoğun olduğumuz için ilgilenememiştim ve kapatmıştım. Şimdi kışla birlikte tekrardan başlıyorum. Otel Meri'deyiz. Burada küçük bir sürat teknemiz var ve Ölüdeniz'de böyle saatlik turlar düzenliyoruz babamla birlikte. Şimdi teknedeyim. Teknede birkaç iş var. Akşam üzeri teknenin yağ filtresini değiştireceğiz. Burada ön tarafta demirin olduğu bir kapak var. Kapak sürekli böyle açıkken düşüyor. Oraya bir böyle bir mıknatıs sistemi yapmaya çalışacağız. Uzun süredir tekneye çıkmadığım için birazcık dağınık. Şimdi onları toparlayacağız. Bu kapağı halledeceğiz. Akşam üzeri motorun yağ filtresini değiştireceğiz. Bir de tekneyi temizleyeceğiz.
A few moments later.
Benzinleri doldurdum. Bu yapışması gereken yerler vardı, onları hallettik. Tur için bekliyordum ama şansıma babamın turu çıktı. Babam tura gidecek. O yüzden burada Ölüdeniz'de 2 saat beklemeyelim diye Fethiye'ye geri dönüyoruz biz de. Artık motorun yağını da çarşamba günü sabahtan falan halledeceğiz. Şimdi teknenin evraklarını alıyorum. Çünkü yarın limana gidip teknenin adını değiştirmek istiyorum. Teknenin adı normalde NZ2. Çünkü bu tekneyi aldığımızda NZ bizim başka bir teknemizdeydi. O yüzden şimdi daha böyle sade olsun diye 2'ye atıp tek NZ yapacağız bu tekneyi. Sizi şimdilik burada kapatıyorum. Sonra tekrar tekneye geldiğimde görüşürüz.
3 days later.
Herkese tekrardan merhaba. En son sizi kapattığımda teknenin adını değiştireceğim diyordum. Ama geçen gün limana gittik. Meğer teknelerin adı sadece satış yapıldıktan ilk 3 ay içerisinde değişiyormuş. Onun dışında böyle keyfi olarak değişmiyormuş. O yüzden teknenin adı NZ2 olarak kaldı. Bugün Perşembe tekneye geldik. Bir tur yaptık şimdi. Az önce onun görüntülerini yayınladım. Şimdi bekliyoruz. Ön taraftayız. Belki bir tane daha tur çıkabilirmiş. Deniz çok güzel. Bugün inşallah teknenin yağını, filtresini değiştireceğiz. Onun dışında yakıt filtresini ve separatörünü de değişmesi gerekiyor. Onu kendim yapabilir miyim bilmiyorum. Şimdi buradan bir markalarına falan bakacağız. Şimdi babam aradı. 3.30'da bir 2 saatlik tur varmış kesin. Ondan sonra bir de 5.30'da bir 2 saatlik tur varmış galiba. Eğer 5.30'daki tur olursa yağ filtresini, yağı değiştirmek yine kalıyor. Bilmiyorum, bu benim şansıma galiba. Ne zaman yağ değiştirecek olsam ya tur çıkıyor ya bir şey oluyor. Değiştiremiyorum. Şimdi ikinci tura geldik. Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Çapa attık burada. Bir saat falan duracağız çünkü. Müşterilerim hemen o tarafta fotoğraf çekiniyorlar. Ben bayağıdır tekneye gelmiyordum. Hatta tura da çıkmıyordum. Burada Ölüdeniz'den buraya gelirken çok fazla göçmen deniz anasına denk geldik. Yani belki 50 tane falan görmüşüzdür. Normalde Haziran-Eylül aylarında görülen bir deniz anasıymış ama şu mevsimde görünmesi ya sular ısındığı için oluyor bilmiyorum. Süveyş kanalından geçerek geliyormuş. Ülkede hiçbir şey normal olarak devam etmiyor galiba. Hayatımda ilk defa görüyorum o tarz bir deniz anası. Şurada hemen arada şelalenin suyu geliyor. Kış aylarında yağmurdan dolayı denize karışıyor. Bahar aylarında daha çok görülüyor ama.
Şimdi 5.30'daki tura babam gidiyor. Biz de tekneden indik.
Tomorrow.
Dün en son tekneden inmiştik. Ondan sonra babam bir tura gitti. Ben de yağı yine değiştiremedim. Bugün <laughs> şansımı tekrar deneyeceğim. Sabah erken gelemedim. Bugün de artık değiştiremezsek yarın sabahtan erkenden gelip de değiştireceğim. Şimdi bir tane turum var. Bir çiftim. Onlarla sağ tarafa gideceğiz. Yani bu Saint Nicholas Adası tarafına. 2 saatlik bir tur olacak. Size de göstermeye çalışacağım.
Basically go and have a picnic wherever you want.
Yeah.
Yeah.
One eternity later.
En son size açtığımda tura gidiyorum demiştim. Sağ tarafa gidecektik müşterilerimle. Gittik ama <laughs> muhabbet etmekten hiçbir şey çekemedim. 2 saatlik bir turdu ve sadece muhabbet ettik. Güzel bir çiftti. Şimdi saat 6'ya geliyor. Bu saatten sonra belki artık tur çıkmaz diye tekneye geldik. Motorun kapağını açtım. Birazcık yağ aşağıya insin. Pompayı takıp ilk başta motorun yağını çekeceğiz. Ondan sonra filtreyi değiştireceğiz. Üzerine yeni yağ koyacağız. Ondan sonra da yakıt filtresini değiştirmek için internetten araştırma yapacağım. Çünkü onu daha önce hiç yapmadım. Separatörü değiştirmek kolay. Onları da önümüzdeki günlerde temin edip halledeceğiz.
Yağ filtresi nerede? Arkada mı?
Arkada bir yer var.
Çekiyor mu şu anda?
Aha.
Ben ne yapacağım?
Canım ön taraftan dolaş şeyi kameraya şey yapabilirsin.
Evet. Bıçak var demiştin değil mi?
Bıçak şeyde hemen şu havluların altında.
Bunların altında mı?
Sağda bak. Bekle.
Sen şey yapma, ben çıkayım onu da alayım.
Geliyor yavaş yavaş.
Tomorrow.
Dün sonunda motorun yağını değiştirebildik tur çıkmadığı için. Onun dışında yapılması gereken birkaç bir şey vardı. Radar efektörünü sabitledik. Şimdi Ölüdeniz'deyim, teknedeyim. Su çok güzel. Saat 2 ve plajda bayağı bir insan var. Deniz böyle olunca tabii herkes bu güzel günün tadını çıkartmak için direkt plajlara akın ediyorlar. Şimdilik herhangi bir rezervasyonumuz yok. Teknedeyim, bekliyorum. Biraz kitap okuyacağım. Ondan sonra eğer tur olursa yine görüşürüz.
Saat neredeyse 5'e geldi. Ön tarafta birkaç saat bekledim ama hiç tur çıkmadı. Geldim, tekneyi bağladım ve artık bu videoyu burada kapatayım diyorum. Normalde yarın bir tur var ama ona babam gidecekmiş. Büyük ihtimal yarın tekneye gelmem. En azından bu hafta bir tane video yayınlamış olayım. Uzun zaman geçti çünkü. Zaten bu hesabı açarken öyle her hafta yayınlayayım düşüncesi yok. Çünkü az buçuk anlamışsınızdır. Her bir tur diğerinin neredeyse bir benzeri veya bazen çekmeye fırsat olmuyor. Çünkü biz öyle bir günlük veya bir haftalık turlara çıkmadığımız için her şeyi 1-2 saatte yaşamaya çalışıyoruz ve orada teknedeki misafirlerimize hizmet etmemiz gerekiyor. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bir diğer videoda görüşmek üzere.